Selam dostlar, Roleplay serimizin otuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte araç dolandırıcılığı yapacağız ve hangi aracı dolandıracağız? Evet, görmüş olduğunuz gibi bu araç, hani millete diyeceğiz ki işte, e, B M W yedi altmış i full artı full işte bir nokta dört milyon, e, sıfırı bir milyon bu arada. E, bir nokta dört milyona işte hani vereceğiz diyeceğiz. Araç bizim bu arada, hani onda bir sıkıntı yok da <laughs> parayı alıp aracı vermeyeceğiz gibi bir şey olacak. Ee, şimdi bu arada şundan dolayı da size, e, çok teşekkür etmek istiyorum. E, Roleplay serimizde, Türkiye Roleplay'de tam tamına otuzuncu bölüme geldik. Bu hepimizin başarısı gerçekten. otuzuncu bölümde beraber bin iki yüz abone de olduk. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Beni buralara kadar getirdiniz ve hani, e, bu videoları çekmemi sağladınız. E, art umarım, e, yüz, iki yüz <laughs> yani bu inşallah bakalım. Tamam, bir dakika, bir dakika. Ee, umarım, e, daha uzun, e, seriler şeklinde devam eder diyelim. Discord'a gidelim. Evet arkadaşlar, geldim, hadi gidelim şimdi.
Otele sürsene.
Sürüyorum Özkan Bey, emredersiniz.
Yok abi estağfurullah canım.
Şimdi güzel bir dolandırıcılık şeyi yapalım. Bir adamları dolandıralım. Bakalım kim var kim yok. Ben ilk bir nokta dört diyeceğiz, tamam mı? Temin de konuştuk zaten. bir nokta dört diyeceğiz. bir ikiye kadar ineriz.
Kardeşim hadi gel siz de bir şey yapalım.
Bu bizim çocuk neredeymiş?
Burada ya, burada.
Kanka otele geldik.
Ya burada, burada gel. Ee, şey yap.
Hadi ben kaçtım.
Ee, topraklı kıyafetini çıkart, sivil giy.
Allah Allah. Kim yapmış bunu ya?
İki dakika ben şeyleri bırakacağım söylesene.
Gel gel dövizi bırak gel gel.
Aman aman aman.
Ha doğru, tamam. Şu kara paralı.
Dur dur hop.
Kanka bir durun, gözünüzü seveyim.
Bu ne olmuş ya?
Ulan sen bir dur da parayı koyak.
Karton marton yapmışlar bunu.
Daha motele parayı koyacak.
Tamam ben duruyorum okey.
Biliyorum.
Tamam ben duruyorum.
Abi.
Evet şimdi, e, gidiyoruz şeye.
Sen burada senin arabayı çıkar.
Ney?
Senin burada Passat çıkar, burada satalım. Nerede satacağız?
Harbiden ha, Passat da satabiliriz ha aslında. Passat'ı çıkar, Passat'ı da bir dolandıralım.
Bana versene pusatı.
Neyse o zaman. Birisi sürsün o zaman.
Tamam sen Passat'ı dolandır.
Ben sürürüm.
Şimdi kanka sen bunun bir kırmızı şeyini temizlesene ya. Bir Muhittin abiye söyle bir temizlesin şunu.
Tamam bir dakika.
Neyse de ben sürerim tamam.
Kanka sen sür onu, dolandırırız zaten milleti şimdi eğer şey yaparsa.
Aynen. Ya hadi ne yapıyor?
Ben yazıyorum şimdi sarı sayfalara.
Burada bekleyeceğiz.
Park edelim buraya böyle.
Hayır oğlum hastane altı garajda bekleyin burası. Burası güvenli bölge değil de hastane altı garaj.
Bence Motel altı daha iyi kanka. Millet daha aktif burada.
Kanka hastane altı garajda şey yapıyorlar ya. Güvenli bölge sanıyorlar. Onun için dedim.
Bu kanka fark etmez benim için ya.
Şimdi burada dolandırmaya çalıştım.
Tamam gel gel. Şey yapalım. Ne yapalım?
Motel altı garajı sürün, öyle yazıyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam buyur birader.
Aynen aynen.
Buyur.
Selamünaleyküm dedim.
Aleykümselam.
Aleykümselam buyur dedik biz de.
Nasılsın, iyi misin diye soracaktım da.
Eyvallah eyvallah. Sen nasılsın?
Kanka hadi park et şuraya da yazdım ben çünkü.
Başkası sandı galiba bizi.
Özkan sen de park et kanka şuraya.
Bizi galiba başkası sandı.
Tamam.
De sen şu kan lekesini bir düzeltsene. Bir Muhittin abiye ver.
Nasıl düzelteyim oğlum?
Muhittin abiye bir ver de kan lekesini temizlesin istersen.
Neyse dur. Ay harbi düzelteyim onları.
Vallahi ya böyle bir şey yok ya.
Araçları da kilitleyelim, sıkıntı çıkmasın.
Adamı gördün mü?
Arkadaşlar bu arada e, kıyafetim nasıl?
Adamlar salak galiba.
Böyle yeni bir kıyafet yaptım tip. Ya çok uğraşmadım. Klasik e, bir şey de hani güzel geliyor ya.
Birader birader birader.
Göze hoş geliyor böyle boğazlı kazak.
Sende telefon var mı? Telefon.
Alta şey. Koy kanka onu da yanına.
Sende var mı?
Koy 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 koy.
Selam.
Aleykümselam hoş geldin.
Buyurun beyefendi. Araç mı bakıyorsunuz?
Bir saniye, bir saniye.
Tamam tamam.
Merhaba beyefendi.
Porsche geldi.
Beyler arabaları kilitleyin de.
Kilitli kilitli.
Bak bak var ya piyasadaki piyasadaki en iyi araçlar burada bak. En iyi araçlar burada. En iyi Passat, en iyi yedi altmış mis gibi.
İki tane.
Eyvallah, eyvallah.
Bak bu adamı al, şey yaparız ha, dur.
Beyefendi merhaba, hoş geldiniz.
Buyurun beyefendi, hoş geldiniz. Araç mı bakıyorsunuz?
Araç satıyorum, bakmak ister misiniz?
Takas düşünüyor musunuz?
Takas araca göre değişir.
Takas. Ne var sizde?
Araca göre değişir.
Hoş kaçtı.
Bu mu var? bir milyondu değil mi bunun fabrikası arkadaşlar?
Ne kadar fabrikası?
bir milyon.
Beyler bunu alırız, dır dır. Ee, şimdi e, bizim araç da bir milyon.
Alırız alırız.
Sizinki full artı full mü?
Bizim araç e, full artı full bir nokta iki milyon değerinde en az en düşük fiyatı.
Full mü bu?
Arkadaşlar tek tek söyler misiniz?
Aa, adam doğru dedi şu an. Şimdi beyefendi e, tamam ben konuşayım o zaman kırmızılı.
Evet.
E, şimdi e, sizin aracın herhangi bir kazasıdır, değişen parçasıdır, boyasıdır, tramer kaydıdır vesaire var mı?
Sadece sadece küçük bir sürtmesi var, o kadar.
Nerede tam olarak? Şurası mı?
Nazarlık bak önünde tam böyle.
Ha gördüm gördüm aynen. Buna bir şey atarız. Bir oje oje çalışmasıyla devam eder bu.
Çok küçük.
Çalışması sıkıntı.
Aynen aynen tamam.
<laughs> Tamam.
Bizim araç da burada bakın şöyle.
Araç sizinki full mü?
Full full her şeyi full. Ee, isteğe göre rengini falan hallederiz mekanikte.
Aynen.
O da bizden olur, sıkıntı yok. Yani değiştirmek istediğiniz herhangi bir parçası olur işte, kaplama falan yaptırmak istersiniz. Hallederiz yani.
Yo, renk konusunda ben hallederim zaten. Siz eee kafa kafaya düşünüyor musunuz?
Hı hı. Ee, şöyle söyleyeyim. Şimdi o araç bir milyon, bu da bir milyon. İkisi de full artı full değil mi?
Aynen.
Sizinki de full.
Aynen. Bekle full artı istersen verin.
Ee, bir test sürüşüne çıkabilir miyiz araçla?
Tabii ki çıkabiliriz.
Tamam. Arkadaşlar gelecek misiniz?
Gelelim biz de ya.
Tamam gelin bakalım.
Biz arkanızdayız.
Siz sürün.
Ha biz mi sürelim? Tamam ben süreyim.
Oğlum test sürüsü diyorsun adam sürerken.
Hop birader.
Tamam ben süreyim. Buyurun siz şöyle binin.
Aslında
Buyurun buyurun Edin Bey siz de binin. Benim araca geleydiniz neyse.
Gel gel. Bir şey olmaz ya.
Bu araç dört çarpı dört bu arada değil mi beyefendi?
Oğlum test sürüşünü ha inandırıcı olsun diye anladım ben seni.
Aynen dört çarpı dört.
Ha güzel güzel.
keşke adam benim arabaya binseydi.
Gel lan.
Siz de şeye binin isterseniz hemen arkada yedi altmışa binin.
Daha test sürüşü işte hesabı.
Olur mu? Test sürüşü yapın siz de ona.
İyi kol atıyor ha.
Tamam ben şurada bir durayım hemen.
Nereye test diyorsunuz lan?
Siz arkadaki araca geçin. O şimdi yedi altmış sürme geliyor. İnin biriniz.
Hop birader gel sen.
Adam sürsün.
Aracın
Buyur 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 sen sür.
Bu araç yani fena değil. Şek, şey, güzel çekti bunun ya. Şey falan.
Yok oğlum B M W'yi vermem lan.
Beleş lan beleş ne diyorsun?
Yok oğlum verme zaten. Dolandıracağız da.
Şuraya gel.
B M W siker atar mı bu kadar vallahi tövbe.
Tamam şey beyler motel altı şey hastane altı garajda durun.
Ya. Tamam geliyoruz geliyoruz.
Hastane altı garajda durun.
Okey tamam.
Daha araç daha yeni kiralandı görüyorsunuz parlıyor vallahi. Tek işte biraz gaz pedalı var, fazla bas.
Güzel güzel ya bu araç. Sevdim bunu. Kanka bu f- en fazla yüz elli yüz altmış gider.
Ya bu da çok hakim bir olay.
Heh, orada dolandırabiliyorsun orada da.
Harbiden yol gidişi çok iyi.
Kaç kere dolandırdım kaç kere.
Aa, istiyorsanız drift modları var, yanlayabiliyorsunuz her türlü.
İsterseniz daha fazla deneyebilirsiniz de hani artık alırsanız nasip olursa o zaman şey yaparız. Hani daha çok tabii sürme fırsatı bulursunuz.
ben beğendim aracı. Beğendiniz mi?
Öyle mi? Vallahi biz beğendik ya, sıkıntı yok.
Şunu güzel bir park edeyim ya.
Zaten şey alıyorduk böyle dört çarpı dört bizim dağ evi var da bir şeyde e, Los Santos şey dağı var ya bir tane. E, Clevin dağı var yukarıda biliyor musunuz?
Hı, evet biliyorum.
Ha, e, orada bir dağ evimiz var da bizim. Bu yedi altmış hani çıkıyor da yine bir offroad aracı tabii ki yani bir bundan iyidir sonuçta.
Bir onun kadar değil.
E, yani yani doğrudur. O zaman e, bir takası gerçekleştirelim.
Ee, o zaman bir polis memuruna danışalım beraber. Gidelim. Orada bir, bir polis
Ne diyeceğiz?
Aha.
memuru olsun. Göstereyim gel.
Bir dakika dur, bir telefonla gelsin birinize.
Şey.
Birinize telefon gelsin. Alo.
Uygun mudur?
E, bir dakika. Ne diyeceğiz kanka adama?
Kanka daha fazla fiyat gelmiş.
Şimdi e, şöyle söyleyeyim, e, polis memurları şey yapıyor.
Aynen.
Hani çok uçuk fiyatlar alıyor. Aracın yüzde onunu alıyorlar. Yani yüz bin mesela alıyorlar. Siz yüz bini karşılayabilecek misiniz?
Evet. elli elli karşılarım yoksa şöyle bir
Valla bir dakika bir dakika.
Bizde yok de o para.
Dur dur halledeceğim.
Para yok de.
Valla şöyle söyleyeyim ben size. Hani biz zaten e, şu an eksilerdeyiz öyle söyleyeyim. Bu aracı da kredi çekerek almıştık. Hani ben elli bin vermem ama siz yüz bin vereceğim diyorsanız gidelim yani sıkıntı yok benim için.
o zaman
Ya biz yani burada dört insanız yani. Hepimizin de eli yüzü düzgün. Sıkıntı çıkmaz yani bizde beyefendi. <laughs> Dur dur.
Bana bakmayın. <laughs>
evet, ben e, Polis memuru verirse daha iyi olur.
Vallahi yani yüz bin verecekseniz sıkıntı yok, gidelim
Ben konuşurum memur beyle, anlaşma yaparım.
diyorsunuz.
Evet.
Tamam gidelim
Tamam değil.
Tamam gidelim ha,
yapalım sonra arkadan
O,
buyurun gidelim.
kaçalım kaçalım.
o giderken biz kaçalım.
Kaçalım. Kaç kaç.
Hop birader.
Kanka ben bunun arabanı, arabasını çalarım ha.
Birader salsana ben süreyim sana zahmet.
Abi ben süreyim ya.
Deneyim ya.
Size hızını tamam sürmedi. Hadi be.
Adam sizin arabaya binsin oğlum.
Arabasını kaçıracağım, kaçıracağım, kaçıracağım.
Abi kaçın kaçın.
Bu arabaya bindi. Adam bu arabaya bindi. Dur dur.
Sana mı bindi adam?
Be, dur bana bindi kanka, bana bindi.
Tamam oğlum, fark etmez.
Oğlum
Dövelim. Dağa çıkaralım dövelim.
e, sen de şey bak bak sen karakola git, adam ise sen kaç. Biz kaçalım sen.
O adamın elli bini yok mu abi? O elli bini ya da dövelim biz ya.
Adam ise sen kaç. Kanka adam ise sen kaç. Adam ise sen kaç. Kaçacağız bak.
Karakola sürüyorum.
Arabayı stop edeyim falan de kanka bir şeyler, tam o sırada kaçsın adam.
Oyun erimez kaç.
Tamam tamam.
Be, Porsche sen dümdüz basmaya odaklan, sen hiç fark etme. Biz de Passat'la arkada duracağız.
Hatta ben de ineyim de dur.
İnme la inme. Oynayınca bas bas
Tamam gider.
Bas bas B M W bas B M W bas.
bas sen. Bas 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 bas.
<laughs> Kanka polisler gelecek, hızlı uzaklaşın, çok hızlı uzaklaşın.
Salak. <laughs>
Polisler gelecek, hadi bas bas bas.
Bizi şikayet etsin diye karakola götürdük adamları. <laughs> Anladım. Ay iyi de çarpmadık lan. Neredesin?
Beyler haritanın sol tarafına doğru geçin.
Kaçtım.
Los Aztecas'ın bölgesine doğru gelin. Telsiz kontrol, telsiz.
Neredesin? Neredesin?
Kanka Los Aztecas'tayım şu an.
Nesvegas?
Los Aztecas var ya, mavi çete.
Ha.
Oraya gelin. Şimdi peki bu arabayı bir satmamız yok mu? Kanka adam uyanık çıktı ya valla.
Vallahi ya.
Oğlum onların bölgesi şey ya. Neyse.
Demin benim
Beyler ben ben şu an mor bölgenin morun biraz sağındayım. Ko- konum atayım sana Özkan.
Los Aztecas'a gidiyor muyuz yoksa şeye mi?
Atan. Aynen Atan.
Kanka ben sana konum atayım.
Bakın mekan söyleyin geleyim.
Dur sana da konum atacağım. Bak, bak e, hani harita numaraları var ya haritada. Görüyor musun numaraları? Hani işte bin, bin, iki bin, üç bin falan yazıyor ya.
Aynen.
Mor çetenin bölgesini gördün mü? Mor. Mor kuru kafa.
Evet.
O mor kuru kafanın bak tam sağında dokuz bin yüz altmış yedi sokak var. dokuz bin yüz altmış yedi. Tam oraya gelin abi.
Gördünüz mü?
Gördüm, geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrar <laughs> arabaları çaldık. Biraz zaman geçti işte izimizi kaybettirmek açısından. Şimdi bu Porsche'yi de satma kararı aldık.
Makarov Sarıyer değil mi?
Ha geldik de burada da kimse yok. Motele döndük o zaman, ne yapalım?
Oğlum Makarov'u soralım soralım gelirler. Bak gelirler. Bekleyin be. Makarov aktif ya.
Motele bakalım diyorum ben.
Beyler Twitter'da fake adı olan yazsın Makarov aktif mi diye.
Fake. Ya bak şu Mert'ten aslında Audi'yi alıp takas edebiliriz ya. O çocuk çok hani saf bir çocuğa benziyor.
Aynen aynen. Nereye saplan? O yemez. Ben ona şey yaptım da. Bir denesene, dene dene belki olur.
O çocuğa bir dur, ben o çocuğa bir yazayım dur. Dur dur yazayım.
Oğlum belki olur, belki olur bir de.
Neyi deneyeyim kanka?
Dene işte satılık full abi diye yazmış ya.
Ha.
Yaz ona bir. Kaça satacağım falan. E, o sarı sayfalara geçmiş diye ara onu. Dur ben hatta onun numarasını vereyim sana. Bekle hiç uğraşma.
Dur dur dur. Onun sarı sayfalarda numarası olması lazım. Ha, Mert Bölükbaşı buldum. Bir dur görüşeyim şununla.
Tamam. Ara onu bir.
Bir dakika sessiz tam görüşeyim şununla.
Ara onu ara. Aynen.
Gelin takip edin. Motel önünde durmayalım. Aç, açmıyor.
Açar açar.
Abi şu an niye şehirde kimse yok? yetmiş sekiz kişi var.
Alo.
Evet.
Bir dakika dur, adam açtı.
Evet.
Ee, şey Twitter'dan size etiketledim ya, Bahadır Gürsoy ben, merhabalar Mert Bey.
Evet evet. Buyurun.
Ee, Full Audi demişsiniz de satılık. Bu Audi S üç mü?
Evet evet. S üç.
S üç. Ee, bizde bir şey var. Ee, hani bizde araç bol. Şimdi e, bir yerde görüşebilir miyiz ya? Takasa açıksanız eğer.
Ya benim aklıma B M W almak var açıkçası. Yarın
Aa ben de
B M
satarsan.
çarpabilirim.
W'miz de var. B M W'miz de var.
<laughs> Ya sen sürme ya araba.
Görüşelim isterseniz bir yerde.
Ya şu an şehir dışına çıkacağım ben.
Hı hı.
Ben size yarın ulaşırım büyük ihtimal.
Aha.
Ya da ne kadar B M W'niz?
Di- Lan dur dur. Ee, B M W yedi altmıştan bahsediyoruz değil mi?
Evet evet, bir milyona kadar.
Ee, aynen tamam. B M W bir milyon. Ee, full artı full bu arada aracımız. Her şey yapılı. Özel Alman motorları takıldı araca.
Evet.
Ee, biz bir nokta dört milyon düşünüyoruz. İndirimimiz var, pazarlığımız var.
Ha, tamamdır ben. Audi'yi siz alıyor musunuz?
Audi'yi alırız. Ya takasa da yaparız.
Evet.
Sıkıntı yok. Üzerine işte iki yüz bin falan verirseniz anlaşırız.
Ee, nakit olarak e, nakit olarak ne kadar olur
Ya dediğim gibi aracı verirsiniz.
alırsınız?
Bir de üstüne iki yüz üç yüz bin verirseniz olur.
Hani iki yüz bin büyük ihtimal yarın maaş alacağım ben iki yüz bin.
Hı hı.
Yarın size ben döneyim hemen.
Tamam, çok iyi olur. O zaman ben arabayı satıştan çıkartıyorum.
Tamamdır.
Sahibinden eklemiştim, oradan çıkartıyorum.
Hastane altı garaja gel.
Şöyle söyleyeyim. Bende Audi var full.
Hı hı.
Hastane altı garaja geldi.
İşte yarın da iki yüz bin maaş alacağım ben.
Hastane altı
Evet evet.
İşte öyle yaparız.
garajda buluşalım o zaman, oraya yakınım ben.
Bir dakika kanka. Peki şu an görüşme şansımız var mı?
Öyle bir. Yani şu an
Bir beş dakika, on dakika.
yani karakola gelebilir misin?
Boş nerede
Karakola.
Aynen. Çünkü işimiz var da.
Şeye gelin. Hastane altı garaja gelin, orada buluşalım.
Yani şu an işe çıkamam buradan. Ondan dolayı.
Ha.
Bana yemek atsanıza yemek ölüyorum.
O zaman siz bana müsait olunca yazın, buluşalım bir yerde.
Aynen. Öyle aynen aynen. Tamamdır.
Çünkü karakola gelmemiz pek uygun olmaz şu an yani.
Ha, tamamdır.
Tamam, siz o zaman yani bugün içinde, içinde yazarsanız çok iyi olur.
Yemek ve su var mı?
Tamam tamam.
Tamam,
Sıkıntı yok,
Gel bekle şey
görüşmek üzere, ben bekliyorum dönüşünüzü.
yazacağım ben size.
bana da lazım.
Tamamdır.
Ölüyorum. Çabuk çabuk çabuk.
Kanka bu adam şey dedi ya.
Ya, telefon kapan lan.
Ee, aynen aynen kapanmıyor bir dakika. Ee, karakoldaymış. İşte çıkmasını bekleyeceğiz. O bana mesaj atacak yine.
Tamam o zaman has şeye gidelim.
Şimdi biz yeni avlar bulalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an teminki adam arıyor.
Ege geldi konu.
Tamam.
Buyurun beyefendi, Mert Bey.
Ee, şu an neredesiniz?
Ee, şu an motel üstü marketteyiz.
Aa, ha, geliyorum ben bir saniye.
Nereye gelelim? Ha, siz mi geliyorsunuz? Tamam, hiç sıkıntı değil. Bekliyoruz o zaman.
Ha, tamamdır.
Kanka bu adam polis ha.
Ne? Yok la polis.
Bu adamın telsiz sesi falan geliyordu arkadan da.
Ya olsun oğlum, ne olacak, polis dolandırabiliriz, sıkıntı yok.
Maaşımı alacağım falan dedi. Neyse gelin tamam. Şuraya park edin araçları ama tamir edin ilk. Tamir et o B M W'yi. Hızlı bir şekilde.
Ben
Ediyorum ben bir dakika.
ya
Şimdi başka müşteri geldi. Jilet'ten Hulusi geldi. Şimdi burada bir Passat'ımız var. Bir de yedi altmışımız var.
yedi altmış bende var ya, kullanıyorum ben bunu. Passat nasıl?
Passat kaç basıyor?
Şöyle kusursuz bir Passat'ımız var burada. Hatasız.
Vay be. Kaç çıkıştı ya? iki bin on altı.
Bir dakika, bir telefon çalıyor.
Ben size döneceğim. Şu an acil bir işim çıktı.
Buyurun beyefendi.
Ben size döneceğim.
Hı? Tamam tamam, sıkıntı yok, ben bekliyorum.
Tamam.
Ama çok güzel ya görünüşü.
Bakalım ben şunun motoruna. Ben kaportacı yazsın bakalım
Bir bakın bakın. Ha,
Aynen Yasin sen bir
ben şuna.
ha, kaportacı Yasin, sen anlarsın motordan ya.
bak ya.
Bak bak bak.
Bakalım ben ben şuna. Ben bakalım nasılmış bunu.
bak ya son model Alman motoru.
<laughs> Tamir edici.
Neyse neyse.
Kaça patlar bu bize?
Vallahi billahi Alman motoru değil.
Ee, bu araç şey iki bin on dokuz çıkışlı, iki bin on dokuz model. Ee,
Güzel.
Kaç bin?
iki bin, iki bin beş yüz kilometrede hatasız kusursuz, e, biliyorsunuz sıfır üç yüz bin, e, full artı full, bu da işte size bir dört yüz bine patlar.
Yani ben beleş yaparım da üç yüz elli yanlış olur.
Özkan satacaksın mı eğer alırsa? Ama dolandıralım.
Yani almayı düşünebilirim. Ama param yok.
Sizin var mı Hulusi Bey?
Bende var da yani şu an e, bilemedim ya.
Kararsız kaldınız. Bir test sürüşüne çıkın isterseniz, bir bakın.
yüz kırka verelim ya.
Çıkalım ya. Hulusi gel.
Aynen bir çıkalım.
Çıkalım biz ya. Biz geliyoruz ya. Siz bekleyin, biz geliyoruz.
Yok ki biz de gelelim, dur.
Yok ya, beraber gezeriz.
Abi
Beraber siz gidin, beraber gidin siz.
Ne bu ya?
Beraber gidelim o zaman ya.
sen.
Beraber.
<laughs> Şunlar gelsin de bir.
O biz de onları
Evet, şu an geldiler. Bakalım.
Param var mı abi?
Yok.
Aa, bizimkiler değilmiş lan bunlar.
Hop dayı.
Beyefendi selamünaleyküm. Mekanik misiniz?
Evet.
Araç alıyor musunuz? Lazım mı?
Ee, yok şu an yok.
Değil mi? Allah Allah. Tamam o zaman. Hangi mekanik bu arada?
Pars.
Pars, tamamdır. Aa, bugün işler kesat ya. Vallahi kimse kimseyi dolandıramıyoruz.
Odaya
Tamam.
Evet, şimdi asıl bizimkiler <laughs> gelmiş. Vallahi bugün işler kesat ya.
Uyuşturucuyla toplayacaklar.
Hulusi Bey, ne yaptınız? Beğendiniz mi Hulusi Bey?
Ya araç güzel güzel de yani e, şu ayıptır sorması götü çok oynuyor bu aracın.
Pek içiniz mi? Ne oldu? Ha yani öyle öyle.
Çok göt atıyor o yüzden eyvallah ya.
Vallahi torklu bir araç ya, ondan yani.
Aynen.
İstemiyorsanız sıkıntı yok canım. Hiç sıkıntı değil yani.
Başka araç varsa bakalım yoksa biz gidelim yavaştan.
yedi altmış var işte bir tek. Başka da yok vallahi.
O da bende. Tamamdır.
Doğan falan var da Doğan almazsınız herhalde.
Bir Doğan var bende ya.
Ha öyle mi? Tamam tamam o zaman. Hadi görüşmek üzere.
Aynen.
Kolay gelsin.
Hadi görüşmek üzere efendim hadi.
Sağ ol.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Boşumuza zaman.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an G M G'ye gidiyoruz. G M G garaja. Bugün gerçekten kimse yok anasını satayım. O kadar reklam falan geçtik. Ama ona rağmen hani kimse gelmiyor. Vallahi ben anlamadım. Evet, geldik şu an G M G garaja. Burada nasıl bir garajmış anasını satayım. Biz. Oğlum bu ne amına?
Buradan gireyim mi kanka?
Ha ha.
Çık çık gel gel gel. Sağ yap yap sağ.
Tamam tamam okey, biliyorum.
Gel gel sol sol sol.
Biliyorum biliyorum. Polis falan var oğlum burada. Şş. Ananı satayım.
Kopmamış kopmamıştır.
Gitti aracı da. Şş, gel bakayım Özkan.
İyiyim iyi, senden ne haber?
Özkan. Kanka burada polisler var. Ne yapacağız?
Oğlum.
Hayat değil de şu düğün yordu beni ya.
Ha?
Düğün organizasyonundan.
Benim üstümde illegal şey var yalnız.
Şş, bağırma oğlum, bağırma lan.
Yok ki şaka yapıyorum aslında.
Neyse biz bir konuşalım şunlarla, gel.
Sıkıntı olmaz, sıkıntı olmaz.
Araba güzelmiş.
Esma memur bey kolay gelsin.
Eyvallah.
Teşekkürler. Aa, bir de polisler çok tanıdı artık bu aracı.
Hı.
Bir rengini değiştirtebilir miyiz ya?
Niye, ne olmuş? Hı, nerede?
Bilmiyorum ki.
Geliyor da doktorlar.
Aa, ne yapıyor lan?
Ben
Sizce ne gider bu araca?
Bence bakayım. Şöyle bir tane bir renk deneyeyim mi bak? Şöyle bir dakika göstereceğim.
Olur.
Beyefendi önerim bence kırmızı.
Bir dakika.
Burada şey baronun patronu var da şu an farklı bir rolde. Kolay gelsin ustam.
Şu tarz nasıl? Sedefi böyle hafif morumsu. Sağ olasın.
Beyefendi, e, araç alıyor musunuz?
Evet dayı.
Kaç
Ben mi?
Evet evet, siz. Araç var elimizde, çok güzel.
Ee, stok fiyatının altına alırım.
Tamam. Bak elimizde yedi altmışımız var, Passat'ımız var.
Bunu kaça veriyorsunuz?
Ve yedi altmış mı?
Hı hı.
yedi altmış bir nokta iki milyona veriyoruz.
Ee, yok.
Full artı full.
Ben değil de belki belki patronum düşünür.
Kaça alırsın? Kaça alırsınız peki?
Ee, patronum uyuyor olabilir şimdi. Ama ben sizin numaranızı alayım. Bu tarz arabaları severler yani.
Hı hı, diyorsun. Tamam, vereyim numaramı.
Ben aha. Siz bana numaranızı verin, ben sizi kaydedeyim.
Tamam.
Bir dakika.
iki tamam. Şey yapın, açın bir me- şeyi.
Açtım, siz söyleyin.
iki yüz yirmi üç tire seksen seksen üç seksen beş.
Evet. Tamamdır.
Neyse, anlamışlar artık.
Alıyor mu almıyor mu diye.
Tamam tamam, çok iyi olur. Teşekkür ederim.
Tamam. Ee, siz mekanikçi vesaire misiniz yoksa şey?
Yok ya, ben sivilim
Evet. Aa, şey o zaman herhangi bir arabanız vesaire olursa ben siz gelin burada ucuza da yaparım size.
diyorsunuz. Ha tamam tamam o zaman.
Aha, sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Her zaman. G M G dayı.
Bu arada yeni mi açıldı burası?
G M G dayı. Yeni açıldı yeni.
Ha, hayırlısı olsun.
Aha dayı.
<laughs> Neyse beyefendi.
Yok dayı dayı.
Hadi görüşürüz.
Ee, mekaniğin adı G M G ya.
Onun açıklaması ne?
G M G'nin mi?
Aynen.
Vallahi
<laughs>
işte araba yapıyor.
Başlar takıl böyle daha iyi.
<laughs> Vallahi. Her şeyi bilince zevki çıkmıyor biliyor musun?
Aynen.
Neyse dur. Özkan'a bak ya. <laughs> Güzel rol yapıyor şerefsiz. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu da burada bitirelim. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Çok bir dolandırıcılık hani, e, yapamadık da e, hani elimizden geldiğince diyelim. E, video fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmında Discord sunucum ve çeşitli platformdaki adresleri mevcut. Onları da takip edip veya gelebilirsiniz. Video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.